Karşında finansal ihtiyaçlarını dönüştürerek sana zaman, para ve indirim kazandıran Nays. Peki Nays'la neler yapabilirsin? Hızlıca anlatalım. Milyonlarca kullanıcıya yeni nesil bir bankacılık deneyimi sunan Nays'la mesajlaşır gibi 7/24 ücretsiz para gönderip alabilirsin. Nays Kartı'nla popüler platformlarda yapacağın alışveriş ve para yükleme işlemlerinde sana özel indirim ve fırsatları yakalayabilir, hatta hediye para kazanabilirsin. Nays'la gerçekleştireceğin ilk işleminde, Şimdi Kazan oyununda ve arkadaşlarını Nays'lı yaptıkça da anında nakit kazanmaya devam edebilirsin. Paraya mı ihtiyacın oldu? Nays'la arkadaşından alıyormuş gibi esnek ve kolay bir şekilde borç alabilirsin. Üstelik tüm bunları hiçbir koşul olmadan her zaman ücretsiz yapabilirsin. Bu kazandıran fırsatlara kayıtsız kalamazsın değil mi? O zaman sen de Google Play veya App Store'dan Nays uygulamasını indir, anında kazanmaya başla. Sen de Nays'la, kazanmak Nays'ta.